Kriptobi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fuel Labs'ın cüzdan kurulumunu gerçekleştireceğiz. Fuel Labs nasıl bir projeydi? Daha önce seksen milyon dolarlık bir yatırım turunu tamamladı. Bu yatırım turunda Blockchain Capital ve Stratos Technologies liderliğinde gerçekleşti. Fuel Labs daha önce iki bin yirmi yılında Ethereum üzerinde Optimism Rollup'ı gerçekleştirmişti. Şimdi ise Ethereum ekosistemi üzerinde maksimum güvenlik ve merkeziyetsizlik oluşturmaya çalışıyor. Dediğim gibi Fuel Labs cüzdan kurulumunu gerçekleştireceğiz. Öncelikle sahip olmamız gereken tarayıcı Chrome. Bütün işlemleri Chrome üzerinden gerçekleştireceğiz. Açıklama kısmında bırakacağım link ile birlikte bu siteye gelerek buradan Fuel Wallet zip file dosyasına tıklıyoruz. Daha sonra bir zip dosyası iniyor bilgisayarımıza. Eğer Windows kullanıyorsanız dosya konumunu göster der. Ben bulucuda göster diyorum. Gördüğünüz gibi zip dosyası şu anda burada. Sağ tıklıyorum ve şununla aç kısmından arşiv izlenicesine basıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda bütün olarak klasöre çıkardı. Eğer Windows kullanıyorsanız ve WinRAR gibi uygulamalar sizde yüklüyse sağ tıklayarak buraya çıkart ya da klasöre çıkart gibi seçeneklere basmanız gerekiyor. Ve sonunda Fuel Wallet dosyasının oluşması gerekiyor. Şu anda macOS üzerinde gösteriyorum ben bu işlemleri. Windows üzerinde hemen hemen benzer işlemler zaten. Klasöre çıkardıktan sonra tekrar Chrome'a dönüyoruz. Uzantılar kısmına tıklayarak uzantıları yönet tuşuna basıyoruz. Sağ üst kısımdan geliştirici modunu açıyoruz ve paketlenmemiş öğe yükle butonuna basıyoruz. Zaten göründüğü gibi burada Fuel Wallet'ımız gözüküyor dosya olarak. Bu dosyayı basıp daha sonrasında seç tuşuna basıyoruz. Karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Burada Create a Wallet diyoruz. Create a Wallet dedikten sonra karşımıza kelimeler gelecek. Bu kelimeleri bir yerde saklıyoruz. Kelimeleri güvenli bir yere sakladıktan sonra Next tuşuna basıyoruz ve sonrasında kelimeleri tekrar buraya yazıyoruz. Bu kısımda bir parola oluşturmamızı istiyor. Parola yazdıktan sonra kutucuğumuzu işaretleyerek Next tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi cüzdanımız oluşturuldu. Sağ üst kısımdan uzantılar sekmesine tekrar basıyoruz ve sonrasında Fuel Wallet'ımızı sabitliyoruz. Sabitledikten sonra cüzdanımızı açıyoruz ve alt kısımda bulunan Faucet tuşuna basıyoruz. Bizi yönlendirdiyse de robot doğrulamasını geçiyoruz ve sonrasında Give Me Ether tuşuna basıyoruz. Give Me Ether tuşuna bastıktan sonra bu ekranla karşı karşıya kalıyoruz ve cüzdanımızı kontrol ettiğimizde beş adet Ethereum'un geldiğini görüyoruz. Henüz cüzdan üzerinde yapılabilecek bir işlem yok. Zaten send tuşuna bastığımız zaman da bizlere hata veriyor. Şimdiden cüzdan kurulumunu yapmak istedim. İlerleyen dönemde eğer gönderim tuşu açılırsa, transaction oluşturmamız istenirse ya da bir D E X platformu, marketplace, herhangi işlem yapılabilecek bir platform gelirse zaten bu platformun kullanım videosunu da sizler için çekeriz. Şu anlık cüzdan kurulumu için yapmanız gereken tek şey bunlar. Fuel Labs için işlemler açıldığında sizleri haberdar edeceğiz. Cüzdan kurulumu basit görünse de bazı arkadaşlarımız için zormuş gibi gelebiliyor. Fakat cüzdan kurulumu oldukça basit. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.